Şimdi sizlerle beraber saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Bugün he, saklambaç oynayacağız. Şimdi ben buraya bir tane iki tane altın kabuk sakladım. Çikolatasını. Şimdi onu bulmaya çalışmak. Size her yerinden şöyle bir gezdireyim. İsterseniz şöyle içine saklayayım. Bakın. Tatlı gel. Bulan var mı? Şimdi biz bulacağız. Şimdi. Yani önce şunu alalım. Şu okumuzu kaçık kullanmaya çok üşendim. Şimdi. Oha yok ya. Tabii ki de burada. Birincisi burada. Atalım şöyle gitsin. Diğer ikincisi nerede? Oha kaybolmuş. Buradaydı. Yani şimdi bunu gören olmuş. Gören şurada. Oha bir şey mi var? Lan? Oha gerçekten yok. Ne bulduk abi ya, bulduk, Allah Allah bulduk. Lan dur çıksana. Wow. Kapı çaldı bir dakika. Ana kapı çaldı. Bu kabuk gelmiş. Döküldü. Artık bitti. Şimdi bunu oku saplayacağım. Bitti bitti bunlar bitti. Kabuk yemek ister misiniz arkadaşlar? Şimdi sizlerle beraber bu kabuğu inceleyeceğiz. Bir videoda iki video. Zaten görünmüyor da. Neyse. Bakalım şimdi ben bunu nereye atacağım? Oha yok oldu. Bir şey olmaz. Hadi görüşürüz.